Tabii yani okullarda risk olduğu kesin, orada bir risk var ama tabii bu riski iyi yönetmek lazım, dikkatli adım atmak lazım. Ee, yani burada bir zorunluluk da yok, ailelere kalıyor biraz da bu okula gönderip göndermeme işi. Hani ortam nasıl, okulun fizibilitesi, sınıftaki öğrenci sayısı nasıl, kurallara uyulabilecek mi, maskelerini çocuklar sürekli takabilecek mi, sınıflar havalandırılabilecek mi, sınıftaki öğrenci yoğunluğu ne kadar? Bunlara dikkat etmek lazım. Kurallara uygun olursa, çok yoğun olmazsa, hani dikkatli, tedbirli olarak süreç yönetilebilirse, özellikle salgının düşük olduğu bölgelerde, hani çok fazla vaka sayısının olmadığı yerlerde e, okullar e, kademeli olarak, e, seyreltilmiş olarak, hibrit eğitim olarak başlayabilir. Ama eğer salgın yüksekse, bulaş fazlaysa o zaman tabii bu daha da alevlendirebilir. İl bazlı karar vermek lazım. Zaten bu yeni geldiğimiz noktada bu salgının kontrolüyle ilgili kararlar artık il bazlı verilecek. Onun için her il kendi durumuna göre karar verecek diye düşünüyorum.